Gülmesin o yüzün senede bir gün. Yüreğim yaralı, sevdaya sürgün. Kaçsın ağız tadın, moralsiz üzgün. Benim bu halimden beter olasın. Dilerim senin de sönsün ocağın. Dilerim dert ile dolsun kucağın. Dilerim tarumar olsun bucağın. Benim bu halimden beter olasın. Çalmasın kapını Allah'ın kulu. Kalmasın tükensin delikli pulu. Olmasın altına serecek çulu. Benim bu halimden beter olasın. Dilerim kimseler uzatmaz eli. Dilerim desinler müptezel deli. Dilerim çağlasın gözde yaş seli. Benim bu halimden beter olasın. Anlarsın yaşarken ölmek ne demek. Ağlarsın harcanır verdiğin emek. Kaderin umutsuz aşkı beklemek. Benim bu halimden beter olasın. Dilerim saçında kalmaz siyah tel. Dilerim tutmasın su içmeye el. Dilerim sonunda sen lafıma gel. Benim bu halimden beter olasın. Benim bu halimden beter olasın.